Ben de bir hatıra anlatayım bununla ilgili. Şimdi Fetullah Gülen çok popüler olmuş. Ben dinliyorum bunun bazı televizyon şeylerini. Adam saçmalıyor.
Evet, ben de bir ara dinlemeye çalışıyordum, diye anlamaya çalışıyordum.
Saçmalıyor. Ya ama adama tabii müthiş bir hayranlık bilmem ne. Bir gün dinlerken ne dedi biliyor musun? Bu bantta vardır muhakkak. Dedi ki bir gün dedi Hazreti Peygamber Efendimiz yemek yerken dedi yemeğine dedi sinek kondu dedi. Sineği kaçırmaya çalıştılar dedi. O yok dedi. Tekrar geldi sinek oldu. Aldı sineği dedi eline. Sıktı sineği dedi. Sineğin şeyini yemeğe karıştırdı dedi. O sıktığı şeyini. Herkes baktı böyle. Kimse dedi buna anlam veremedi dedi o sırada. Bak kimse buna anlam veremedi o sırada. Ama dedi 1896'da Alman bilmem ne profesör dedi ki sineğin bilmem nesinden şöyle bir antibiyotik vardır. Ondan 50 sene sonra 1930'da bilmem kim sineğin bilmem ne. Demek ki peygamberin bunu biliyormuş mu? Sineğin sıkarsan yemeğe içindeki bunu anlattı adam televizyonda.
Tamam işte aynı <laughs> benzer bir şeyi ben 3-4 gün önce rastladım.
Aynı kafaya bak abi ve herkes de huşu içinde olan.
Bunu dinledim. O zaman hepimiz sinekleri sıkalım. <laughs> Yani niye bunun peşine düşmüyoruz ki o zaman? Yani daha eczanelere dünya kadar para veriyoruz.